Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Dünya Hindistan ve Pakistan arasındaki çatışmayı konuşuyor. Peki iki ülkeyi çatışmaya götüren nedenler ne ve son durum ne? Hepsini konuşacağız. Habertürk.com Dış Haberler Editörü Emin Arslan ile. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi birdenbire biz 6 Mayıs'ta, aslında birdenbire değil, bir süredir konuşuluyordu.
Evet.
Ama 6 Mayıs'ta hani artık bunun fiili olarak bir çatışmaya dönme ihtimalini mi gördük? Direkt çatışma, saldırıyı gördük ama direkt bir çatışma oldu mu?
Evet, evet, evet.
Hani onu bir soracağım. 6 Mayıs'ta ne yaşandığını soracağım ve bir de yani neden hani bu oldu şimdi?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii.
Neden?
Öncelikle Hindistan ve Pakistan arasında uzun yıllardır, hatta bu iki ülke 1947 yılında kurulduğundan beri bir ihtilaf var. Bu ihtilaflı konu Keşmir bölgesi. Keşmir bölgesi bir kısmı Hindistan'a, bir kısmı Pakistan'a, hatta bir kısmı defakto olarak da Çin'e bağlı bir bölge. Bu Keşmir bölgesinde hem Hindistan tamamında hem Hindistan hem de Pakistan hak iddia ediyor. İlk savaşları 1947 yılında bu iki ülke kurulduğunda oldu Keşmir üzerine. Daha sonra 1965 yılında bir daha savaştılar.
Hı hı.
Sonrasında küçük çaplı çatışmalar hep oldu. Ancak 6 Mayıs'ta, yani dün yaşadığımız şey,
Önceki akşam.
önceki akşam, özür dilerim.
Bizim için akşam oldu tabii.
Evet, önceki akşam yaşadığımız şey son 20 yılın en büyük çatışmasıydı iki ülke arasında. Peki ne oldu? Hindistan 26 Nisan tarihinde topraklarındaki Cemmu Keşmir bölgesinde, Hindistan'a bağlı olan Keşmir bölgesinde bir saldırıya maruz kaldı ve 26 kişi hayatını kaybetti.
Hı hı.
Pakistan bunu üstlenmedi. Üstlenen bir grup yok. Ancak Hindistan Pakistanlıların yaptığını, Pakistanlı militanlıların, özür dilerim, militanların bunu yaptığını iddia etti ve intikam yeminleri edildi.
Militanların.
1965 yılında bu iki ülke çok önemli bir anlaşma imzaladı. 1960 yılında. Bu su anlaşması.
Hı hı.
Bu su anlaşmasını iki ülke 1965 yılındaki savaşta bile askıya almamıştı. Bu su anlaşması nedir?
Hı hı.
Bu su anlaşması Pakistan'ın tüm su ihtiyacının 3'te 2'sini karşılayan bir su anlaşması. Adı da Indus. Bu Indus su anlaşmasını 26 Nisan'daki saldırıdan sonra Hindistan askıya aldı. Keşmir'in zaten önemli olan noktası da bu su kaynağının asıl yeri oluşu.
Hı hı.
Keşmir'in özelliği su kaynaklarının bolluğu. Bu sebepten dolayı 26 Nisan'dan sonra senin de dediğin gibi zaten bir çatışma bekleniyordu. Hangi boyutta olacağı, nasıl olacağı bilinmiyordu. Çünkü hem Hindistan hem de Pakistan bir karşılık verileceği bekleniyordu ama hem Hindistan'ın hem de Pakistan'ın nükleer füzeleri olması tabii ki dünyanın güvenliğini daha da tehdit eden bir durum.
Hı hı. Yani bir karşılık vereceği.
Dünya üzerinde bildiğimiz gibi 9 tane ülke var nükleer silah sahip olan. İkisi Hindistan ve Pakistan.
26 Nisan'dan sonra 6 Mayıs'ta Hindistan terör yuvası olarak lanse söylediği, iddia ettiği, öne sürdüğü 9 Pakistan noktasını vurdu. Pakistan da buna karşılık olarak Çin uçaklarıyla, ki bu uçaklar Çin haricinde sadece Pakistan'da var. Çin uçaklarıyla 5 tane Hint uçağını, o uçaklar da Fransa'dan satın alınan Rafale uçakları olmalı, 5 uçağı düşürdüğünü duyurdu. Dün ve bugün de Pakistan toplamda 25 tane Hindistan drone'unu düşürdüğünü, Hindistan'da bugün Pakistan'ın çeşitli noktalarındaki radar sistemlerini ve hava savunma sistemlerini vurduğunu açıkladı.
Yani şimdi bu çatışma Keşmir bölgesinin dışına çıkmış durumda mı?
Biraz evet. Sadece Keşmir bölgesinde olmuyor. Ama Keşmir bölgesinde 1972 yılında bir kontrol hattı kuruldu. Bu kontrol hattı işte Kuzey Kore ve Güney Kore'nin arasında da olan o tampon bölge. Bu tampon bölgenin çevresinde zaten bu çatışmalar şekilleniyor. İki ülkede toprak yüz ölçümü olarak tabii ki büyük ülkeler, her noktaya sirayet etmiyor. Daha çok bu bölge içerisinde oluyor.
Çevresini.
Ancak sadece Keşmir'de de değil, Pakistan'ın başka noktalarında da saldırılar, füze saldırıları oldu. Ölü ve yaralı sayıları karışık. İki tarafta başka şeyler iddia ediyor. Bildiğimiz şu, Pakistan 28 ila 34 sivilin hayatını kaybettiğini söylüyor. Hindistan bunu kabul etmiyor. Sivillerin öldürülmediğini iddia ediyor. Ve bugün biz yayına hemen girmeden önce Pakistan ordusundan bir açıklama geldi ve 40 ila 50 Hint askerini öldürdüklerini duyurdular. Bu önemli bir sayı. Şimdilik durum bu. Ancak Hindistan yetkililerinden bir açıklama daha geldi. Bugün tekrar radar sistemlerini ve hava savunma sistemlerini vurduk. Ancak Pakistan ordusu, Pakistan yönetimi tansiyonun düşmesini kabul ederse biz de bunu kabul ederiz diye bir açıklama yaptı.
Yani bir tansiyon düşürme eğilimi var önümüzdeki günlerde.
Var. Evet.
Hani onu soracaktım, hani artmasını bekliyor muyuz, yükselmesini bekliyor muyuz diye soracağım ama eğer bir şekilde anlaşma olursa
Evet. Hı hı. Artabilir. İşte anlaşma olursa tabii ki düşer. Ancak iki taraf birazcık da nasıl söyleyelim, bir dezenformasyon savaşı da var burada. Hangi bilginin doğru olduğunu da bilemiyoruz.
bilemiyoruz.
Savaşlarda da olan şeydir. Ukrayna-Rusya savaşında da bildiğin gibi çok oluyor.
Evet, evet.
Kayıpların ne kadar olduğu, vurulan bölgelerin hasarının ne büyüklükte olduğunu bilmiyoruz.
Ne oldu?
Buna göre iki ülke kendi iç kamuoyunu tatmin için bu savaşı daha da sürdürebilir. Ancak yani çok uzun süreçli bir problem olduğundan dolayı irili ufaklı çatışmalar muhtemelen devam eder.
Eder diye düşünüyorsun.
Evet.
Peki şimdi bir kısmında Keşmir'de Çin'in elinde dedin sen.
Evet.
Yani aslında baktığın zaman Çin'de zaten bölgedeki güç anlamında bir Çin var karşımızda.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Çin'in tavrı ne? Tabii Amerika olmazsa olmaz değil mi?
Tabii.
Her dönemde, her yerde var olan Amerika bu çatışma hakkında ne düşünüyor?
Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bir de şey yorumları çok yapılıyor şimdi aslında Çin ve Amerika çatışmasına doğru mu ilerleyecek süreç?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da işte artık orayla ilgili bir durum mu? Hani bu iki ülkeyle ilgili bir durum mu gibi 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 şeylerde ne dersin?
Hı hı. Tabii ki. Amerika ile ilgili Çin ve Amerika arasındaki durumla ilgili şunu söyleyebiliriz. Tabii ki Amerika'nın Çin'e karşı şahin politikalarını daha da Trump döneminde daha da yükselteceği, daha da büyüteceğini biliyoruz. Bunu yapıyor zaten.
Biliyoruz.
Pakistan ve Hindistan çatışmasına baktığımızda da açıkçası bu süreç 1947 yılından beri gelen bir süreç olduğundan dolayı dolaylı yoldan tabii ki Çin ve Amerika bu büyük olayların içine büyük devletler tabii ki dahil olur ve kendi çıkarlarına göre kullanmaya çalışırlar. Amerika'nın ve Çin'in de bunu yapmaya devam ettiğinden eminiz. Tabii ki olan bir çatışmayı kendi çıkarlarına çevirmeye her büyük ülke çalışır. Bu iki ülke de çalışıyor. Ancak söylemlere baktığımızda şunu görüyoruz. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın ilk söylemi şu: bu bir saçmalık. Ben de yeni duydum. Umarım hızlı bir şekilde çatışma sona erer açıklamasını yaptı. Dışişleri Bakanı Rubio da iki tarafında Dışişleri Bakanlarıyla konuştu ve iki tarafa da itidal çağrısı yaptı. Amerika bu noktada biraz daha bu şu an buna gerek yok noktasında.
Hı hı. Noktasında.
Çin ise Çin bu konularda çok uzun ve net açıklamalar yapmayı sevmeyen bir ülke. Çin'in açıklaması da şu oldu. Süreci yakından takip ettiklerini söyledi ve Pakistan'ın Hint uçaklarını Çin menşeli uçaklarla vurması ile ilgili de muallakta bir açıklama yaptı. Yani ne bu uçaklar Çin uçağıydı dedi ne de Çin uçağı değil dedi Dışişleri Bakanı.
Hı hı. Hı. Yani sonuçta satmışsa da zamanında vurmuş olabilir.
Evet.
Hani bu çok şaşırılacak bir şey olmayacaktır herhalde.
Evet. Evet. Bazen işte hani ülkeler bazı silahları satarken bazı noktalarda kullanılmaması şartı da koyuyor ya.
Hı.
Belki aynen bunu bilmiyoruz şu an.
Böyle bir şey var mıydı acaba?
Çünkü bu ülke kapalı bir ülke olduğundan dolayı bu da hemen aydınlanabilecek bir şey değil.
Bilmiyoruz. Evet.
Keşmir problemiyle ilgili tarihsel bir bilgi vermek istiyorum.
Tabii.
Burada bence önemli bir bilgi. Pakistan neden Keşmir'in kendine ait olmasını istiyor?
Hı hı.
Olması hak iddia ediyor. Çünkü Keşmir bölgesi çoğunluğu Müslüman bir bölge. Diyor ki Pakistan, burası bize ait ve biz burada isterseniz bağımsız bize bağlanma referandumu yapalım.
Ancak Hindistan bunu kabul etmiyor. Hindistan da diyor ki ben laik bir ülkeyim, dini bağa göre bir toprak verme gibi bir durum benim varlığıma tehdit. Çünkü o zaman bildiğin gibi Hindistan içerisinde onlarca dinden, onlarca milliyetten insanlar var ve hepsi o zaman aynı hakkı ister ve bu da Hindistan'ın çöküşüne sebep olur.
Her biri aynı şey ister.
Teknik olarak sebep bunlar.
Sadece din temelli mi yoksa hani bu su anlaşmasından da bahsettin aslında Pakistan için baktığın zaman en hayati şey değil mi?
Su önemli olan, evet, en hayati şey su ki bir de 60'lı 70'li yıllardaki yani moderniteye ulaşmamış tarım yöntemleriyle yapılan durumlarda bu suyun önemini düşünelim.
Evet.
O zaman çok daha önemli oluyor. Tabii ki şimdi önemli. Su hali, aslında su giderek daha da önemli oluyor.
Daha da özellikle kuraklığa olduğunu, küresel bir iklim değişikliğinden dolayı su göçünden vesaire bahsediyoruz.
Kuraklığa aynen iklim değişikliğinden dolayı kesinlikle daha da önemli oluyor. Evet, evet.
Önümüzdeki yıllarda acaba su göçleri mi yaşayacak ülke, dünyalar?
Evet, kesinlikle. Bu sebeple Keşmir yani kağıt üzerinde tabii ki bir tarafın laik ülke yapısı ve diğer tarafında çoğunluğu Müslüman iddiası kağıt üzerindeki sebepler. Diğer sebep de önemli olan sebep de su, su kaynağı.
Su kaynağı. Peki Türkiye cephesine de bir bakalım mı? Türkiye'nin tavrı ne?
Tabii ki.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan en son Pakistan Başbakanı'yla bir görüşme gerçekleştirdi.
Evet. Evet.
Tavrımız ne olacak burada?
Türkiye bu noktada Pakistan'ın yanında. Pakistan'la Cumhurbaşkanı Erdoğan yönetiminin iyi bir ilişkisi var. Geçtiğimiz günlerde zaten Pakistan Başbakanı ile Cumhurbaşkanı Erdoğan yüz yüze de görüşmüştü hatırladığımız gibi. Hem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan Pakistanlı mevkidaşlarıyla görüştü ve Hindistan'ın saldırılarını kınadı. Resmi olarak kınadı. Ancak bu şu demek değil, Türkiye'nin Hindistan'la olan bağları da güçsüz diyemem. Çünkü bildiğimiz gibi son yıllarda Türkiye'nin BRICS üyelik isteği, daha çok Avrasya ve Asya'daki siyasete biraz daha yönelmesi Hindistan'ı da Türkiye için önemli kılıyor.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2017 yılında Hindistan'a bir ziyaret gerçekleştirmişti. Önemli bir ziyaretti. İlişkileri daha da güçlendirmek için bunu yapmıştı. Bugün baktığımızda Türkiye ve Hindistan arasındaki en büyük problem biraz da Keşmir problemi. Bu nokta iki ülkenin stratejik ortaklık sahibi olmasının önünde birazcık engel. Ancak Türkiye'nin pozisyonu Pakistan'ın yanında.
Bakalım önümüzdeki günler neler getirecek.
Evet.
Tabii dileriz yani hakikaten çatışmalar bitsin çünkü yeterince var diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani.
Kesinlikle yeterince çatışma var. Bir de buna gerek yok yani.
Yeni bir çatışma ihtiyacımız yok gerçekten.
<laughs> Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Anlamaya çalıştık hani en azından bilgi sahibi olduk. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.